Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber daha iyi nasıl sprey atarsınız onu göstereceğim. Şimdi ilk önce jiroskoptan bahsetmek istiyorum. Ayarlardan şu an gördüğünüz gibi jiroskop yazıyor. Ben de daima açıkta kullanıyorum. Siz dürbün açta kullanın. Çünkü yavaş yavaş alışın. Bir anda alışmanız sizin için zor olacaktır. Hassasiyetlerden de hassasiyete geliyorsunuz. Oradan en aşağı iniyorsunuz. Jiroskop hassasiyeti yazıyor. Bende hepsi full. Siz onu yavaştan yavaş çoğaltın. Çünkü bir anda alışamazsınız. Yani alışmanız zor olur. Şimdi size spreyde jiroskopun etkisini göstereceğim. Şimdi sprey attığım zaman bakın aşağı doğru çekiyorum telefonu. Aşağı doğru çektiğim zaman ok gibi gidiyor. Ama bıraktığım zaman uçup gidiyor. Onu gördüğünüz zaten şimdi. Şimdi ise tutamaklardan bahsedeceğim. Tutamaklar da çok önemli tabii ki de. Ben açılı el tutamağını kullanıyorum. Siz de açılı el tutamağını kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü sağ sol tepmeyi azaltıyor ve ben sadece gördüğünüz gibi aşağı eğiyorum. Aşağı eğince de benim için bir avantaj sağlıyor. Öbürleri daha çok sağ sol teptiği için onlar benim için yani tercihim değil onun için. Daha çok ben açılı el kullanıyorum yani tepki olarak. Yani görüyorsunuz şimdi tüm tutamaklarla da deniyorum. Tüm tutamakları gösteriyorum size. Yani görün diye. Bir de arkadaşlar bundan sonra size şey göstereceğim. Adrenalin ağrı kesici ne yapıyor, hani etkisini neden var. Sadece can doldurmak için değil. Bir de gördüğünüz gibi şimdi koşuyorum. Koşu hızımı artırıyor. Hareket hızımı arttırıyor. Onu göstereceğim şimdi. Bakın koşu hızım artıyor. Öbürküsüne göre koşu hızım daha çok arttı. Yani bir bu etkiye de sahip adrenalin ağrı kesici. Bir de size şeyi göstereceğim. Çelik yeleği attığım zaman çantamın kapasitesi azalıyor. Aldığım zaman artıyor. Bu da bir sizin için avantaj. Kask aynı şeye sahip değil. Onu da göstereyim. Bir de arkadaşlar şimdi size cover'dayken nasıl sprey atacağınızı göstereceğim. Sürekli aynı noktadan bakmayın. Bir sağdan, bir soldan, iki sağdan bakın. Çünkü adamın kafasını karıştırın. Adam aynı noktaya baktığınızı görürse sürekli oraya zoom tutar ve tekleyebilirsiniz. Onun için bir sağdan bir soldan bakmanız için sizin için avantaj var. Yani bunu yaparsanız avantajlı olursunuz. Bir de arkadaşlar size sağ sol yaparsanız sürekli oyundayken sizin için avantaj olur. Adamın eğimi sürekli sağ sol yapmak zorunda kalır. O da vurmakta zorlanır sizi. Onun için sürekli sağ sol yapın. Sağ sol yaparak ateş edin. Yani bu sizin için bir avantaj olur. Yani adamın vurması sizi zorlaşır.
Bir de arkadaşlar nasıl zıplayarak ve yatarak sprey atmayı göstereceğim. Avantajları ve avantajlarını söyleyeceğim. Ya onların bir isimleri var ama ben pek bilmediğim için şimdi göstereceğim. Zıplayarak attığınız zaman spreyi avantajınız adamın kafasına gider, adamın attıkları göğsünüze gelir ve avantajlı olursunuz. Yani bir de yani bunu yaparken tam eğimi tutturmaya çalışın adama doğru daha iyi olur. Kafasına gelir adamın, sizin gövdenize gelir, avantajlı olursunuz. Yatarak attığınız zaman da adam ya sizi öldü zanneder yattığınız zaman ya da eğimi aşağı çekmek zorunda kalır. Onun için de zorlanır. Şimdi onu da göstereceğim. Sıkıyorsunuz, bir anda yatıyorsunuz, sizin spreyiniz devam ediyor. Ama adamınki aşağı çekmek zorunda kaldığı için siz avantajlı oluyorsunuz adama göre. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.